Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Focus M K bir aracımız var. Bugün aracımızın trigerini değiştirdik. Aracımızın trigerini söktük arkadaşlar. Yenisini taktık. Gördüğünüz gibi yeni kayışımız. Bir tane bilyası var. İki tane civatası var bilyanın. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane civatası var. Arkadaşlar kayışımız yüz on yedi diş. Çok büyük bir kayış değil. Çift eksantrik aracımız. bir altı, on altı valf. Aracımızın, e, eksantrik kitlemeleri burası. Eksantriğin kitleme yeri arkadaşlar. Aynı zamanda bir de aşağıda var. Aşağıda tam balık sırtı bilyanın arkasında kitleme yeri var. Grang'ı çevirip kitlemeye getireceksiniz. Dayanacak. Aşağıda eks-, e, aşağının, e, dişlisinde gama yok. Ona dikkat edin. Bunu dayattıracaksınız kitlemeye soktuktan sonra. Bunu da yukarıya alacaksınız. Ben böyle pratik bir şekilde yapıyorum. Benim burada senteyi göstermek değil de kayışı göstermek size amacım. Kayışımız bu arkadaşlar. Eski kayışımızı da göstereyim size. Eski kayışımız da şöyle. Kayışımız da bayağı bayatlamış zaten. Gördüğünüz gibi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın dayıcım.
Hakan havuç nerede gören var mı?
İçeride abi. Bu da eski bilyası arkadaşlar. Bunlar da parçaları. Kayışımızın montajını yaptım. Birazdan toplamaya başlayacağım arkadaşlar. Grang'ı sıkarken, e, dikkatli sıkın. Kama yok dedim. Sentesine kaydırmayın. Yoksa uğraşırsınız. Çalışmada papırdama vesaire yapar. Randıman olmaz arkadaşlar. Bu videodaki amacımız kayışı göstermek. Focus M K bir doksan sekiz iki bin beş model arası. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum yapabilirsiniz. Oradan yardımcı olurum arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.